Dostum bana soruyorsun. Bu ne rüzgar böyle? Motive nasıl olabilirim? Moralim bozulduğunda nasıl moralimi düzeltebilirim diye soruyorsun. Moral bozukluğunun sebepleri tabii ki var. Belli sıkıntılar, dertlerden dolayı olabilir. Tabii moral bozukluğunun birinci sebebi tamamen senin düşünmenle alakalı. Sen bu dertleri, sıkıntıları düşünürsen moralin tabii ki bozulabilir. Geçmişte olan şeylerden dolayı kaynaklanmış olabilir ya da gelecek endişesinden, bazı planların yerine gelemeyeceğinden, kaybedeceğinden, gelecekteki korkularından dolayı da gerçekleşebilir. E şu zamana odaklanmalısın, şu ana, bugüne yapabileceğin ne var? Moralini bozan sebepleri gidermek için neler yapabilirsin? Bunlara bakmalısın. Bunları değerlendirmelisin. Kimlerden destek alabilirsin? İlerlemelisin, düşünmemelisin. Düşünmeden hemen harekete geçmelisin. Hemen yapmalısın dostum. Hemen yapmalısın. Hemen harekete geçmelisin, ilerlemelisin. Hareket halinde olmalısın. Harekete geçmen seni düşünceden uzaklaştıracaktır. Ve moral bozukluğu da yavaş yavaş azalacaktır. Yani neden dolayı moralin bozulduysa, hangi dertlerinden dolayı onun çözümü için harekete geçmelisin. Hareketten kastım ne olursa, ne yapman gerekiyorsa. Şöyle bir kıssa var. Ben de ilk defa duydum. Hoşuma gitti, o yüzden burada da söyleyeyim dedim. Ee, Hazreti Ali'ye zamanında biri gelmiş demiş ki ya imam, e, o zaman e, galiba halifeymiş, o yüzden imam diyorlarmış. Ya imam, işte moralim bozuluyor, dertlerim var, sıkıntılarım var, çözemiyorum, ne yapmam gerekiyor diye sormuş. Evet, sonuçta gölgeye geldik, daha iyi görebiliriz. Ne yapmam gerekiyor? O da demiş ki sana öyle bir şey söyleyeceğim ki bundan sonra hiçbir derdin, sıkıntın aklında kalmayacak ve çözüme kavuşacak. Kurtulacaksın bu sıkıntılardan. Söyle demiş. Demiş ki senin bu dertlerin, sıkıntıların sen doğarken seninle beraber miydi? Hayır demiş ya imam. Peki demiş sen ölürken seninle beraber mi gidecek bu dertlerin, sıkıntıların? Hayır demiş. Öyleyse demiş doğarken ve ölürken yanında olmayacak olan şeylere fazla kafanı takma. Onlar geçicidir. Ne kadar güzel, ne kadar basit. Aslında ölümün olması ne kadar büyük nimet değil mi arkadaşlar? Her şey geçici dostum. Her şey geçici. İyi ki de geçici. Her şeyin geçici olması da ayrıca bir şükür gerektirir.
Ne kadar güzel. O yüzden bugünü yapman gereken ne varsa en iyi şekilde yap, yaşa, hareket et, ilerle, yolda ol, tebessüm et. Tabii moral bozukluğuyla ilgili ya da sıkıntılarla ilgili e, bedenen yapılması gereken bazı tavsiyeler oluyor. E, özellikle Anthony Robbins bu işlerde uzman. Ya o da olabilir. Gülümse, dik dur, kafanı ensene yasla, dik bir şekilde Süpermen duruşu yap. İki dakika bu duruşta kal. Süpermen duruşunu neyi kastediğimi biliyorsunuz. Eller belde, göğüs ileride ya da ben buna e, Ray Kroc duruşu diyorum. McDonald's'ın kurucularından. O duruşta dur, tebessüm et, meydan oku hayata. Her şey geçici, en büyük zannedilen problemler bile küçük kalır zaman üzerinden geçtikten sonra. Anlatması gereken belki çok şey var ama bu kadarlık bir şey olsun. Sana bir ders olsun bu pazar gününde. Madem ki sordun, aynı zamanda böyle bir moral olsun diyorum. Kendine iyi bak ve devam et. Lütfen devam et. Senin başarına ihtiyacı var dünyanın. Dünyanın sana ihtiyacı var. Sen olduğu için, farklı olduğun için. Farkını ortaya koy, hayatını yaşa dostum.